Herkese selam. Yine sola girdim. Gördüğünüz gibi EO'dayım zaten. Karşının pikleri güzel oldu. Bizim pikler de fena değil. İdare eder. Umarım güzel bir maç geçer. Bakalım. <clears throat> EO'da oynuyorum yine. Solo'yum.
Welcome to Mobile Legends!
Söyledim mi az önce bilmiyorum da. <clears throat>
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Şunu kapatsam ya.
Smash them!
Dikkatimi dağıtıyor.
All troops deployed!
Bu maç Gökkıran alacağım. Ya şöyle EO'da oynarken gerçekten Gökkıran almak istemiyorum.
Request initiate retreat!
Çünkü hiç güvenmiyorum.
Request backup!
Alışamadım daha MS'le oynamaya. Hani ben 12 MS'le oynadığım için bu biraz şey geliyor bana.
Let's get this done quick. Got another mission in another dimension.
Franco inşallah buraya gelmez. Şöyle çekeyim de ne olur ne olmaz ya. Smite'ımı atacağım buna. Küçüğe de oynamayacağım. Ölme kanka. Ölme.
Catch this!
Güzel.
First blood!
Bak orada base atarken vallahi öleceksin ha. <clears throat> Yutkunma seslerim çok geliyor olabilir bu arada.
Not bad.
Ama ölme kanka ya.
An ally has been slain.
Neden? Neden öyle de düşersiniz ki?
Keep up!
Anlam veremiyorum.
Check out the dimension blades here. They can gash the space. Reset!
You have slain an enemy. Double kill.
Çok güzel. Double attık. Çok iyi oldu bu. Julian umarım burada değildir. <clears throat> Buradaymış.
Interesting.
Beni kurtarsam mı? Keseriz bu arada bunu ya. Bir kill daha alırım.
An ally has been slain.
Space Cutter!
Ne? Kaçtın mı? Ne? İnanmıyorum.
An ally has been slain.
Burayı oynayamam ya. Böyle kes şunu ne olur.
An enemy has been slain.
Heh. Tamam güzel. Tamam bir tur daha oynarız buraya by the way. Çok iyi.
An ally has been slain.
Hayır.
Killing spree.
Allah. Allah. Burada çok büyük TF'ler dönüyor. Çık buradan.
Initiate retreat. An enemy
Ölmemem lazım
I'm
has been
kesinlikle.
coming to get ya.
slain.
<laughs> Güzel başladık maça. <clears throat> Hızlıdan bir turtle'a gidelim. Julian kaç level? 5 level.
Initiate retreat.
Not Quick enough.
Birini almış.
Ult is not ready.
Benedetta güzel geldi. İyi oldu.
Initiate retreat.
Turtle'la başlarsanız çok tatlı olur ya.
Not bad.
The enemy has slain the turtle.
Bunlar aldılar bile ya. Zetian'da ittirme var. Franco 4.
Catch this!
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ölecek.
Mega kill!
Tamam. Güzel.
Ooh, this looks sleek.
Şunları alalım. Aşağıya oynar mıyım? Çok güzel, bende kaldı yine.
My skills just otherworldly.
Ormanlarımızı dönelim hızlıca.
An enemy has been slain.
Keep up.
Bir daha buraya oynayacağım. Benedetta'nın farmı nasıl? Ay. Oo, birini gördüm burada.
What's it like in other dimensions?
Ne yapıyorsun?
Might sound disappointing, but pretty much the same.
Ne yaptığını sanıyorsun? Burada mısın? Değilmiş. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Monster kill!
Güzel. Of, çok güzel topladı.
Ally has been slain.
Ölmemem lazım. Hayır. Hayır, ölmeme. Ölme.
Shut down!
Hayır.
Enemy double kill! An enemy has been slain!
Neyse, topladılar. Güzel güzel güzel.
Double kill!
Nice.
An enemy has been slain!
<clears throat> Güzel oldu. Aslında girmesem daha iyi olurdu ama girdim. Bilmiyorum. Niye girdim bilmiyorum. Tapta kim var? Tapta 110 var.
We are not done yet.
Blue'yu alıp hızlıca Turtle'a gitmem lazım. Turtle'a vermemem lazım. Ölme ama. Hı.
Not quick enough.
12 saniye var.
Attack the turtle!
Zetian'ın şeyini alsam aslında iyi olur. Aha. Son anda geldi ya. İnanılmaz ya. Timing'i gördünüz mü? İntikamını da alalım da. Çek bunu. Ama neden bekledin ki?
Launch control! An enemy has been slain!
Ölmezsen Word.
An ally has been slain.
Frank ulti attı, gördüm.
Shut down! Instant kill! Killing spree!
Reset!
Ya inanılmaz bir sen. Kaçabilir miyim?
You have been slain.
Kaçamadım.
How could this happen?
Xavier.
Your team destroyed a turret. The enemy has slain the turtle. Our turret has been destroyed.
Bu adam buraya oynamadığı için kaybediyorum ya. Burada olmuş olsa
We are not done yet.
sıkıntı yaşamayacağım. Neyse. Franco çeker mi? Çekemedi.
Mega kill! Shut down.
Geared up. Let's kick some butts.
Direkt şöyle yapalım. Hasar kasacağım full ya.
Not bad.
Öndeyim yani yine. Kötü değil farmım. Geldim sana. Mont atak.
Launch attack!
Niye çıktım bundan?
Reset!
Öldü öldü.
You have slain an enemy!
Güzel. Smite attım.
Not quick enough.
<clears throat> Şöyle ultimizi de belli edelim.
Ult is not ready. An ally has been slain.
Ama ya sen hem tapa gidiyorsun hem ölüyorsun kanka ya. O çocuğun ölmesi lazım.
This is a perilous.
You have slain an enemy!
Güzel öldü.
Smell it in the air.
Mit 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 mit.
Request backup! Our turret is under attack.
Güzel.
An ally has been slain.
Şimdi şunu çıkalım.
Launch attack!
Neyi bekliyorsunuz anlamadım.
Space Cutter!
Hadi.
An ally has been slain. Killing spree!
Öldüm kanka. Kaçarın yok. Aa, bu ne yapıyor burada?
Request backup!
Döner keserim. Aa, kesemedim. 1 HP. Çok güzel.
Ally has been slain.
Hayır. Boz şunu. Boz ya artık.
Shut down!
Boz ya şunu.
Mega kill!
Çok kötüler.
Enemy double kill!
Allah'ım. <laughs> Zaten benim oynadığım maçta takım kötü oluyor. Kes onu.
An enemy has been slain!
Güzel.
Our turret has been destroyed.
İyi, Benedetta zeki birine benziyor. Da bu lane'lerin itilmesi lazım ya.
Request backup!
Of. Kile oynadığım zaman da böyle kule açılmıyor ya. Deliriyorum ya.
I won't let you have it that easy.
Vallahi deliriyorum. Baksana kule kaybına bak.
Our turret is under attack!
Muazzam yani. Tut onu. At ultini. Atmıyor ki. Adam attı gerçi.
Enemy ult on CD. Enemy killing!
Bro yapmayın.
Buraya gel. Mid gidiyor.
Gather at the Lord!
Face cutter! Catch this!
Mid kimsenin umurunda değil ya. Mid kimsenin umurunda değil ya. Oğlum aşağıda ne var kanka? Bizim bilmediğimiz bir şey mi var? Yani aferin size.
Well done.
Ha!
Aferin yani harbiden.
Interesting. Reset!
Evet. Q'da atamadım. Çık şuradan, ne yapıyorsun?
Initiate retreat!
Çık çık.
Our turret has been destroyed. The enemy has slain Lord.
Muazzam kötüler ya.
Our turret is under attack.
Muazzam kötüler ya. Kötürüm.
Well done.
Franco burada. Julian'ı tekler miyim bilmiyorum ya.
Our turret is under attack.
Been searching for my brother across all the dimensions.
Tamam, karşıda kill oynamaya başladı. Biz kule oynama vakti geldi.
Our turret has been destroyed.
Şöyle gidelim. Onu ben keseceğim ya.
You have slain an enemy.
Güzel.
Oops! Was going for the apple on your head.
Şimdi 10 saniyeye dönecek ultim. Oynarım bu arada Julian'a falan. Mont atak.
Launch attack! An ally has been slain.
Franco ulti attı.
Someone called me a duke in one of those dimensions.
Brilliant control!
Weird.
Superb control! An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Güzel.
Superb AoE!
Çok iyi.
Double kill.
Hanabi çok önde ya. Vallahi çok önde. 5 saniye var. 5 saniye. 5 saniye. 4.
Our turret is under attack.
2. 1.
Our turret is under attack.
Öldü.
Shut down.
Güzel. Bu maçı kaybedeceğim gibi hissediyorum ya. Vallahi kaybedeceğim gibi hissediyorum, biliyor musunuz? Zaten oynadığım maçlarda asla kazanamıyoruz.
Our turret is under attack.
Şimdi benim pusu atarak oynamam lazım bu saatten sonra. Aferin kanka, vur ona. Şöyle geldik. Tigreal'in, ay Tigreal diyorum. Franco'nun infosu lazım.
Oh, I am so bored.
Tamam, burada.
Could this space bring me some excitement?
Oradan geçer o. Görüş verdim mi ya? Hiç emin değilim.
Whoever's crossing me, they'd better be careful.
Valla Julian bir çalılardan falan çıkarsa çok büyük bir problem ya.
Unstoppable!
Giderim ama ölürüm.
My skill's just otherworldly.
Superb AoE!
Bro beni kurtarın.
Ally has been slain.
Ama çok güzel ölmedim ya.
An enemy has been slain.
Devam edeceğim, devam edeceğim, devam edeceğim.
Superb AoE!
Space Cutter!
Hayır. Uf, Hanabi ne vuruyor ya? Muazzam bir hasar. Şunu ver ya.
Geared up. Let's kick some butts.
Zaten sonra Hanabi'yi ben keserim. Botu açalım. Midi açsana midi. Midi açsana ya. Bota niye gelirsin ki? Zaten görüyorsun aşağıdayım. Yani ben burayı açacağım. Sen niye gelirsin buraya yani? Aha.
Your team destroyed a turret.
Allah. Vallahi çok korktum.
Interesting.
Bir tık korktuğum için çıktım. Hanabi geliyor, çık buradan.
Initiate retreat.
Hanabi'den korkacağım aklımın ucuna gelmezdi ya.
Not bad.
Valla Yuzong'u kesip aslında girsek çok mantıklı olur biliyor musunuz? Mod atak. Al ultisini al bunun. Yani neden oynamıyorlar anlamadım ki. Çok güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Atak the Lord direkt.
Perfect shot.
Aferin Benedetta sana ya.
Amazing!
Gelin şuna gel.
Gather at the Lord! Brilliant tanking!
Hadi. Hadi arkadaşlar.
Request backup.
<clears throat> Güzel. Şimdi Hanabi'yi keseceğiz şimdi.
Someone called me a duke in one of those dimensions. Weird. How am I... Space Cutter! How am I gonna get it through the portal?
Gidersem ölürüm ya.
Ugh.
Hanabi'yi keseceğim ya şimdi. Birazdan keseceğim. Şu midi pushlayalım. Güzel damage. Franco'nun ultisini alın.
Godlike.
Güzel. Nice. Tamam ben halledeceğim. Halledeceğim. Halledeceğim.
Turret.
Çok güzel damage de. Go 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 go.
Request backup.
Bunu eritmeyelim. Lord erimeseydi keşke ya. Hadi tik ya.
Not quick enough.
Eyvah.
Reset!
Ay ay. Julian'ı tekler miyim bilmiyorum.
Your team destroyed a turret.
Emin değilim. Bakayım. Tekleyemeyebilirim biliyor musunuz?
Check out the dimension blades here. Space Cutter!
Eyvah.
An enemy has been slain.
Kaçıyormuş gibi yapıp aslında bir anda dönsem.
Catch this!
Franco'nun infosu yok. Geliyor bak tahmin ettiğim gibi. Flash ulti multi yapma sakın. Buraya gelin.
Request backup. Spell in cooldown.
Buraya toplanın.
Legendary.
Aha.
Reset!
Hayır. Ne olur bırak peşimi. Şeber sen Bloom'da ne yapıyorsun ya?
Initiate retreat. Double kill.
Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Let's get this done quick.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Got another mission in another dimension. Space Cutter!
Eşşoğlu eşek ya. Vallahi eşşoğlu eşek ya bu. İnanılmaz.
I am so bored. Could this space bring me some excitement?
Legendary!
Reset!
<clears throat> Sıkıntı yok. Devam etme. <clears throat> Anaminin infosu lazım bana. <gasps>
Shut
Hayır ya.
How could this happen?
Shut down!
Lanet olsun.
Legendary!
Bro buradan kaç ya bro. Hadi be bro.
Request backup!
Güzel kaçtın kaçtın kaçtın. 110 çıkacak karşına ama oradan. Dodge'la bir tur daha dodge'la. Bir tur daha dodge'la. Çok iyi. Sağ sol sağ sol. Nice.
Your team destroyed a turret!
Çok iyi oyaladı lan. W'si gelecek. Çok iyi. Ah lan.
Ally has been slain.
Hadi Claude vur bir şekilde bir şey yap artık. Boz şunu tek. Bir şeyler yapın.
Shut down! Request backup! Inhibitor turret is under attack.
Vur Claude vur.
An enemy has been slain.
Hah güzel.
I won't let you have it that easy.
Geliyorum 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 da buradan.
Double kill!
Attack the Lord direkt.
Attack the Lord!
Attack the Lord. Arkadaşlar Lord.
Attack the Lord!
Ana bir kesmem lazım ya. Ana bir kesmem lazım.
Initiate retreat! The Lord!
Lütfen Lord'a gelin.
Launch attack! Attack the Lord!
Hadi yavrum ya.
What's it like in other dimensions? Reset!
Aa, duvara takıldım ya. İnanılmaz. Delirmelik ya. Vallahi delirmelik. Zetia'nın ultisini çaldırmam değil mi lan ben bunu? Şöyle bir hareket edeyim ya.
Keep up!
Hı, güzel. Allah'ım son saniye. Botu iteceğim. Franco'nun yine infosu yok. Bak Franco'nun infosu lazım bana. Buradan biri vurdu lan sanki.
Request backup!
Buraya gelsenize ya. Buraya gel. Buraya gel. Gel.
Understood.
Where's my home?
Heh, tamam gördüm Franco'yu.
Oh, it's in dimension 1561.
Güzel.
Not bad.
Maçı kazanmak istiyorum ya. Topla. Tamam sıkıntı yok. Hadi oğlum. Yap şovunu.
You have slain an enemy!
Çok iyi.
Enemy almost Almost.
Ben aldım birini. Ama çekilme kanka ona ya.
Request backup!
<clears throat> Tamam 110 kulti attı. 4 saniye var ultime.
Ult is not ready. An ally has been. You have slain an enemy!
Güzel. Devam edelim de. Korkuyorum. Mont atak.
Launch attack!
Your team destroyed a turret.
Tamam, güzel. Şöyle birazcık can yenileyim şuradan. Kule fokus atsak bitmez mi?
Superb AoE. An enemy has been slain. Double kill.
Enemy equipment on CD.
Hadi arkadaşlar, kule kule kule. Kule.
Been searching for my brother. Reset!
<laughs> Allah'ım bitmiyor.
Ally has been slain. Ult is not ready. Enemy double kill.
Hayır, bırak peşimi. Ne olur kuleye vurun.
Mega kill. Shut down. Enemy triple kill.
Evet. Hah, Allah'ım çok şükür yarabbim. <laughs> Allah'ım. Nasıl bir maçtı bu ya? <clears throat>
Victory!
Xavier ayrım al. Xavier mıdır nedir? Garip oynuyorlar ya. Vallahi bir garip oynuyorlar ya. Çok kötülerdi. Neyse ki kazandık. Uf. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.